Selamünaleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet bugün de yine çoban izinli olduğu için çoban sopamızı elimize aldık. Sürümüzün başına geçtik tabii ki haliyle e, çoğu yerde genel olarak yağmurlar düştü. geç de olsa şükür. E, böyle de olunca tabii ki e, meralar yeşermeye başladı. Haliyle gördüğünüz gibi e, kelemeler diyelim eskilik işleri, yamalar, tepeler, bayırlar haliyle iyi kötü yeşerdi. Çoğu yerde. tabii ki e, havada güzel olunca bugün köpeklerimiz de tadını çıkarıyor bizim de şansımıza Tabii ki bugün hava güzel oldu çoğu yerde Tabii ki kuraklık bu yaz epey bir kendini gösterdi epey bir zahmet çektik hayvanlarla beraber e Tabii ki Meralarda böyle durumda olunca haliyle evde desteklemeye devam ettik. Karma yaptık. Önlerine kafeslere bastık. Bir şekilde koyunumuzu aç bırakmayıp tok tutmaya çalıştık arkadaşlar. Böyle epey bir zamandır video çekmiyordum. Bugüne kısmetmiş, bugüne nasipmiş diyelim. Sürümüz tabii ki genel olarak keyfi iyi. Tabi yaşlı koyunlar hariç her sürüde oluyor böyle vakalar. Ee, yaşlı koyun tabii ki ağzında dişi olmadığı için meradan fazla istifa edemiyor. Ee, Karnını doyuramıyor. Karnını doyuramadığı için haliyle zayıf oluyor. Evde de tabi ki durum bundan ibarettir arkadaşlar çoğu yerde tabi mera sıkıntısı çektik bu yazın çoban arkadaşları olarak sürü sahipleri olarak yem fiyatları tabi ki malum aldı başına gitti her şeyde bir sıkıntı her şeyde bir hayır var diyelim arkadaşlar halimize şükürler olsun yine de Koyun tabii ki otlar fazla uzun olmasa da akşama kadar tabii e, iyi kötü az çok demeyip bir şeyler topluyor tabii ki evde de verince keyfi yerine geliyor. Köpeklerimiz de tabii bizi özlemiş peşimizden geliyor. Tom. Dört tane çoban köpeğimiz var. İkisi çoban köpeği, ikisi de tabii ki yaban köpeği diyelim. Değil mi Şila? Koynumuz kartal kanadı açtı tabii ki. Epeydir zamandır burada yayılıyor aşağı yukarı. Artık sağa sola gezilmeye başladı. Tabii ki bıkmaya başladılar. Tabii insanlar da böyle ee, önünde sürekli aynı yemek veya aynı e, yerde oturduğu yediği zaman e, mutluluk veriyor. Hayvanlar da bu şekilde arkadaşlar. E, burada döndüler, dolaştılar, gezdiler. Yediler, yayıldılar. Aşağı yukarı bir yarım saati geçik zamandır tabii e, otu yediler üstünü. E, yemediğinde çiğnedi. Çiğneyince de tabii ki haliyle mutluluk verdi. Şimdi biraz gezintiye başladılar. Damaklarını değiştirmek için tabi. Kimisi yamaya çıkacak, kimisi başka tarlaya geçecek. Oğumuzda tabii ki sürülmüş yerler var. Boş yer yok. Köyümüz hayvancı olduğu için haliyle tabi misirler biçiliyor. Yerine karambalar, karamba yerine yeniden tekrar misir. Çift mahsul olarak, dönüşümlü olarak ekip dikiliyor. Ey evet, maşallah be. Herkes rızık Boğaz derdinde tabi bize bakan yok. <laughs> Eskilik işlerinde de tabi otlar yeşermiş daha nem rutubet olduğu için burada epeydir hayvan girmediği için tabi adeta havanın Otun tadını çıkarıyor sürümüz. Tabi yaban mantarı diyelim biz. Yenmeyen mantarlar da var. Gördüğüm kadarıyla. Tabi her mantar yenmiyor arkadaşlar. Ya ya koyunları da kaçırmayalım bu arada. Gel gel. Nereye gidiyorsunuz? Hadi. Tabi dediğim gibi az önce koyunlar bıktı. Artık kafayı dikmeye başladılar. Yer değiştirmek lazım. Arkadaşlar koyunlar tabi damak tadına düşkün hayvanlar. Sürekli böyle duruştukça kafayı dikçe yer değiştirmek lazım. Sürekli gezdirmek, gezdirdikçe yaylamaştırmak lazım. E, sürümüzü ikinciye kırttık Tabii ki biz ona da ineyim arkadaşlar aklıma gelmişken e, şimdi bizim genelde batıda bazı çoğu yerlerde e, ikinci kırkım oluyor arkadaşlar e, Tabii bu da hayvana rahatlık veriyor hayvan açısından e, gördüğünüz gibi e, koyunumuz bembeyaz o yazın tozu kiri pisi üzerinde şu anda yok hayvan tabi yıkandı yağmur suyuyla böyle tozu pisi gidince tertemiz pamuk gibi oldu adeta ee... Ama sürümüz kırkılmamış olsaydı tabii ki yazın o tozun, avların kirli pisliği üzerinde olacaktı. Bu da hayvana tabii rahatsızlık veriyor. Sürümüze daha damga vuramadık. İnşallah nasip olsa vurarız. Kısmet artık. Epey bir zamandır video çekmiyordum tabi e, müsait olmuyorduk bir şekilde ihmal ettik YouTube'da kanalımızı bugün tabi fırsat bulduk zaman bulduk bunu değerlendirelim dedik böyle bir sürüyle bir video çekmiş olduk İnşallah tabii ki beni takip eden izleyen arkadaşlar keyifle izlersiniz oyun keçi Platformu olarak videolarıma beğeni, yorum, like atan arkadaşlardan hepinizden Allah razı olsun diyorum. Beni takipte kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.